Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Batman arabamı tanıtacağım. Batman de var. Seyban, biraz şunu ekranı geri al. Tamam. Seyban. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar kollarını biraz böyle yapıyoruz. Annem öyle dedi. Zırhı var. Silahı var. Arkadaşlar bir tane de çantam var. Onu da göstereyim mi? Bak Seyban, çantamı göster. Arkadaşlarımız da görsün. Tek kollu arkadaşlar. Neden? Neden bilmiyorum böyle.
Dur.
Paralarım var burada da arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar. Şimdi böyle oldu.
Gel.
Arkadaşlar şimdi size hala Batman arabamı tanıtacağım. Aha! Bir tane de şu vardı arkadaşlar. Bir daha arabam vardı. İlk önce Batman'in hızlılığını göstereyim size. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan ayar kapanmaları var. Şimdi buradan da silah atışlarını yapıyorsun. Çekiyorsun. Dur. Çekiyorsun ve bırakıyorsun. Arkadaşlar şimdi öbürüsünü yaptım. Böyle. Arkadaşlar öbürkü videomuzda da daha da iyi olacak öbürkü videomuzda. Saat 18.00'da yayınlanacak. Ama bu sefer öbür videomuzda 17'de yapmak istedim. Çünkü canım istedi öyle video yapmaya. Hadi görüşürüz.